Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Ürdün Üniversitesi'nde değiliz. Bugün sizlerle birlikte o röportajların arka planını konuşacağız. Buyurun hep beraber izleyelim. Her şeyden önce bu videoyu neden çekiyorum? Bu bahis üzerine biraz durmak istiyorum aslında. Öncelikle geçmişten bir anı olsun istiyorum kendim için. Biraz da beklenmeyen izlenmelerden ötürü bende de bir heyecan oluşturdu. Kayıtların da arka planında merak edenler olabilir diye düşündüm. Yani böyle bir çalışma yapsak nasıl olur niyetiyle böyle bir şeye girişmiş olduk. Hayırlısı olsun bakalım diyelim. Arada bazı kurgu çalışmaları yapıyoruz. Bazen takılıyorlar bana işte YouTuber falan. Yok, öyle bir şeyimiz yok. İlk defa bir video çekiyoruz. Yani Ürdün'deki röportajlar da aslında bir hatıra mahsulü. Hatıra olsun. İşte bir buçuk ay falan gittik, ne yapalım? Bir hatıramız olsun. İstişare ettim Fatih abimle. Abi hangi soruları soralım? İşte beş tane soru çıktı. Bizim öncelikli olan sorumuz aslında birinci e, röportajlardaki son soru, beşinci soru. İslam Birliği ile alakalı olan soruydu. Diğerleri belki de böyle dikkat çekici konulardı diye düşündük. Ama en az izlenme onda şu anda. Bakalım hayırlısı. Ben Mahmut Esat Bal, aslen Sivaslıyım. İlahiyat mezunuyum ve yüksek lisans hazırlığı yapıyorum. Ailecek ticaretle iştigal ediyoruz ve ara sıra ailemle beraber beğendiğim kişiler, konular üzerine videolar hazırlayan birisiyim. Ve gelelim işin ilginç kısımlarına. Belki de en çok izlenme alan kısımlara. Yani Ürdün Arap halkının Türkiye'ye bakışları. Yani bakıyoruz videolara. Birisi Başkanımız Erdoğan'la alakalı olan video, birisi de Türkiye Osmanlı'nın devamı mı sorusu üzerine. Şimdi bu noktayı ben şöyle ayarladım arkadaşlar. Sokakların, esnafın nabzı, üniversitenin nabzı, seyahatin nabzı diye bölmüşüm. Aklımda kaldığı kadarıyla not alıp size bir video yapmaya çalıştık diyelim. Şimdi bir gün, ilk günler daha doğrusu, hat alacağım. Hat almak için de bir telefoncuya girdik. Selamünaleyküm, aleykümselam, nasılsınız? İşte enemin Türkiye, nahnemin Türkiye. Pil düştü. Biraz muhabbete girdikten sonra ya adam bize demesin mi Murat Alemdar falan, ha dedim Polat Alemdar. Sonra bana demesin Memati Baş yaptı şöyle, Allah'ım ya dedim sen ne güzel söyledin onu ya dedim, ben de severim Kurtlar Vadisi'ni. Hatta eskiden bu kanalda Kurtlar Vadisi müziklerinden attığım da oluyordu. Ya dedim gel dedim seninle video çekelim, Memati Baş diye bağırıyor. Memati Baş! Dönerciler vardı bizim hemen evin yanında, ayakkabıcı vardı hemen evin yanında yine. Ee, yakınında diyelim işte yürüme mesafesinde. Sürekli giderdik onlarla muhabbet ederdik, onlar bizi tanırdı. Bunlar <laughs> izlerlerse onlara da selam olsun. Yani bizde ilgililerdi, Allah razı olsun. Ya tuz atmıyordu ya dönerci. Aklıma geldi şimdi. Adama sürekli milh milh yapıyordum. Tuz demek işte. Ya tuz at şuna. Tuz atmıyor adam. Sos atıyor bir şeyler. Ya tuz at. Beni görünce artık milh milh yapıyor. <laughs> Bu da böyle bir ilginç anı. Üniversitenin nabzı dedik ya. Güvenliğe gidiyorduk mesela. Üniversiteye girişte kimlik lazım. Kimliğimiz yok. Ya ahi nahnemin Türkiye. Yani kardeş biz Sivas... Ne Sivas'ı ya? Kardeş biz... <laughs> Memleket çekiyor abi. Kan çekiyor. Kardeş dedim biz Türkiye'liyiz ya. Bize bir yardımcı ol geçek. Abi Türkiye deyince işler çözülüyor. Türkiye dedik geçtik yani elhamdülillah, Allah razı olsun yardımcı oldular. İşte dil fakültesi var, Luga fakültesi. Luga diyorlar Arapça. Yani nedir Türkiye'de? İngilizce var, Arapça var, işte ne bileyim Almanca, Fransızca var da var yani. Abi orada da bir sürü dil var. Ya bir de Türkçe öğrenenler var. Luga fakültesinin ilk kattaki sınıfı Türkçe fakülte, Türkçe sınıfı.
Birçok Türkçe öğrencisi var. E bizi de görünce onlar da Arapça, işte Türkçe öğrenmek istiyor, biz Arapça öğrenmek istiyoruz falan, böyle birçok muhabbetimiz olmuştu. Çok fazla dizi izliyorlar, Türk dizileri. Yani dizilerden dolayı Türkçe öğrenen, Türkçe'ye eğilimli olan, hatta bundan dolayı dil bölümünde Türkçeyi tercih eden birçok öğrenci var. Müziklerden, dizilerden, tarihi bir hayranlıkları var aynı zaman, aynı zamanda. Ya tabii bu da yine dizilerdendir diye düşünüyorum. Biliyorsunuz son zamanlarda Diriliş Ertuğrul da yani şaha kaldırdı her şeyi. Biz de iki bin on dörtte mi çıktı Diriliş Ertuğrul? Herhalde iki bin on dört. Ben lise birde miydim? Lise sondaydım, <laughs> lise birde. TİKA'dan bahsetmek istiyorum. tika Ürdün'de gerçek manada birçok faaliyet yapıyor. TİKA'yı biliyorsunuz yani tüm dünyada genel olarak e, İslam coğrafyası üzerinde de başka coğrafyalar üzerinde de benim bildiğim birçok faaliyeti var. Yardım faaliyetleri var. Ürdün'deki faaliyetlerinden bahsedelim. E, spor kompleksi açmış, müze açmış, kamu kuruluşları, sahabe kabirleri, Hicaz Demiryolu, demiryolları vesaire birçok yerde tadilat ve onarımları var. Yoksullara ve özellikle gençlerden oluşan kesimlere iftarlar, yardım ve kalkınma organizasyonları, eski evrak ve arşivleri koruma hizmetleri de veriyor tika. Yani tika Ürdün'de de aktif bir şekilde hizmetlerine devam ediyor. Ben bunu gördüm. TİKA'nın aynı zamanda Edebiyat Fakültesinde de yeri var. Yani bizzat öğrencilerle ilgileniyor. Luga bölümündeki öğrencilerden duydum. Yunus Emre Enstitüsü çok aktif bir şekilde faaliyetlerine devam ediyor. Bu noktada ne faaliyetler yapıyor derseniz yine internetten bakabilirsiniz. Ben kısaca Türk kültürü ve Türkçe eğitimlerine ciddi ağırlıklar veriyorlar diyebilirim. E, Luga bölümündeki öğrencilerin Türkçeyi tercih etmelerine de büyük eğilimleri, katkıları var. Yani bahsedilecek ne var? Türkiye hayalleri olan hanımlar, beyler var arkadaşlar. Biz ilk gittik. Ya dediler aman dikkat edin. Çok fazla muhabbete girmeyin. Oradaki hanımların Türkiye hayali var. Yani sırf Türk erkeklerine yaklaşıp muhabbete girip Türkiye'yi kaçmayı düşünenler var. Türkiye'yi çok seviyorlar, çok ilgililer, Türk erkeklerini seviyorlar. Birçok muhabbet söyleniyor bunlar. Artık aslı var, aslı yok. Ben bilemem, ben duyduğumu söylüyorum. Aman dikkat edin demişlerdi. Türkiye hayali olan beylerse daha çok şundan yani bunu niye kullanıyorum? E, birebir görüştüğüm üç dört farklı arkadaşlar yani Ürdün'den o sıralar görüştüğümüz. Ürdün'ün evlilik geleneğinden ve maaşlarından yani ekonomisinden şikayetçi olan birçok bey var. Belki de her yerden böyle artık bilmiyorum. Yani Ürdün'de de asgari ücret iki yüz dinar mı demişlerdi bana o zamanlar. Yani birçok farklı şey söylüyorlar. Bir arkadaş bana konuşurken bu arkadaş da bana dedi ki Türkiye'de bir iş düşünüyorum. E, hangi ile gidebilirim? Hangi işleri yapabilirim? Vesaire. Facebook'tan ekleştik falan görüştük. E, Türkiye'de iş yapmak istiyordu. Gelmek istiyordu. Bir arkadaş da mesela evlilikle alakalı ya dediler buradakiler on bin dinar minimum başlık parası istiyor. on bin dinar. Yani ne demek düşünün, o zaman kırk beş bin liraydı, şu an doksan yüz bin olmuş gibi düşün. Başlık parası ha. Yani bunun içinde beyaz eşyası, aburu cuburu yok herhalde, yanlış bilmiyorsam böyle şeyler söylediler. Yani ben onu alacağım da ondan sonra onunla uğraşacağım da abur cubur falan, adam ben bu işe giremem <laughs> diye düşünüyor. Bahsedilecek bir diğer anıysa bir gün Edebiyat Fakültesindeyiz, yine bir arkadaşla muhabbet ediyorum falan. Bir de önümüze gelen herkesle konuşuyoruz yani bu önemli. Herkesle konuşmaya çalışın. Tekrar tekrar tanışın. Tekrar tekrar iletişime girin, irtibat kurun. Dil öğrenirken bunlar önemli. Bir gün Edebiyat Fakültesindeyiz. İşte muhabbete girdik arkadaşlarla falan. Neyse bir arkadaş geldi. Ya işte baktım böyle gel biraz muhabbet edelim falan diyor. beş altı kişiler bir odaya girdik. Sigara migara da içiyorlar böyle rahatlar zaten, üniversite genelinde sigara içiliyor. Ama adamın odası var yani, bu da ilginç. Belki bir sosyal sorumluluğum var, bilemiyorum.
Neyse odaya girdik. Yani böyle samimiler. Çaylar geldi, ikramlar geldi, şekerler geldi falan. Ya dedi ki bizim burada dedi bir hazine var. Define var. Allah Allah. Bunu bana niye soruyor? <laughs> Dedi ki bu hazine Osmanlı'nın asırlar süren hükümranlığından sonra Filistin'in de artık düşmesiyle beraber oradaki Osmanlı subaylarının, askerlerinin diyelim, dönüşü esnasında İngiliz birliklerle çarpışarak çarpışarak en son ellerinde de ciddi miktarda bir hazine varmış. Bu hazine de devlet demiryolları için gönderilmiş galiba. Bu hazineyi hemen Cenin bölgesinde bir yere gömmüşler herhalde. Yani böyle bir efsane var, rivayetler. Murat Bardakçı'nın da Soner Yalçın'ın da yanlış hatırlamıyorsam bir, bu konuyla alakalı yazıları vardı. Gömmüşler herhalde. Ya diyor bunu bulamıyoruz. Bunu sen bilir misin? Dedim kardeş ben kim, hayırdır? <laughs> Yani ben nereden bileyim Allah aşkına? Yani vallahi bilmiyorum dedim, ne diyeyim? Dedelere sormak <laughs> lazım diyecektim de ne diyeceksin yani şimdi? Aziz Allah ezan okunuyor. Neyse hatta neymiş? Genelkurmay Başkanı mı? İşte bir Türk askeri bakan ziyareti olmuş. Yerini biliyormuş, almış da olabilirmiş. Ya da anahtar ondaymış. Böyle şeyler anlattılar. Aslı var mı yok mu bilemem. Artık araştırılacak bir konulardan. Bir anım da ya bir gün işte taksideyiz. Ya taksi şoförler de var ya, illallah Arap şoförler gerçekten çok hızlı kullanıyorlar. Hiç dikkat etmiyorlar. Zaten arabaları görün. Umre'ye gidenleriniz bilir belki. Dökük ya. Çarpıp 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 dökük yani nasıl denir ona? Çarpık kırık. Kazalı yani, çok kazalılar. Arabaları çizilmiş, dökülmüş. Yani hiç umurlarında değil. Bir abimizle beraber gidiyoruz. Fotoğrafını çekmiştim. Instagram hikaye atmıştım. Arşivden bulacağım onu, buraya yansıtacağım. Şu an yansıtıyorum herhalde. <laughs> Ya abiyle beraber muhabbet ediyoruz işte Türkiye'den falan. Abi ne yaptı biliyor musunuz arkadaşlar? Torpidoyu açtı. Oradan bir C D çıkardı bize. Artık bu C D değil anlayın. Kurtlar Vadisi Filistin. Böyle afiş kartıyla beraber işte C D albüm kapağı derler ya. Film kapağı mı diyelim. Kurtlar Vadisi Filistin. Ben de bunu çok seviyorum ve her an yanımda taşıyorum. Kurtlar Vadisi sadece bir dizi değildir derler. Hakikaten öyle yani. Adamlar çok seviyorlar. Murad Alemdar diyorlar. Polat diye bir ifade, işte isim yok galiba Araplarda. Bundan dolayı Murad'ı kullanıyorlar. Gerçekten çok seviyorlar. Ve bir sembol olmuş. Nasıl bir adam, bir yabancı, bir İngiliz James Bond diyebiliyorsa bir Müslüman için de, sadece bir Türk için değil, bunu burada görmüş oluyoruz. Polat Alemdar öncü bir karakter. Birçok nesile e, vatan duygularını sevdiren, direniş duygularını aşılayan çok güzel bir dizi olmuştu. Buradan da Necati Şaşmaz abimize selam olsun diyelim. Yine bir farklı bir anı. Akabe'ye gidiyoruz. Akabe'de işte oradan bir denize gireceğiz. Akabe'nin güzel şeyi var. Akabe Kalesi var. Vadi Ram'a geçeceğiz. Orada çadırda kalacağız. Neyse yoldayız. Akabe de bayağı Ürdün'ün aşağısında. İsrail sınırına da yakın bir yerdeyiz galiba. Yolda çevirme var. Tabii Ürdün görevlileri sık sık çevirme oluyor. Oralarda İsrail sık çevirme olmasını istemiş galiba güvenlik nedeniyle. Ya ben telaşlandım. Niye telaşlandın diyeceksin. Kimliğim yanımda değil. Getirmedim yani pasaportum.
Millet sıradan çıkartıyor, pasaportları hazır edin. Lan ben düşünüyorum kara kara ne yapacağım ben şimdi, hayırdır. Yani şimdi buraya kadar geldik, beni şimdi geri mi gönderecekler? Neyse güvenlik görevlisi geldi. Abi selamünaleyküm. Aleyküm selam. Ahi pasaport falan. Benden evrakları istedi. Vallahi dedim la yücet. Yok dedim. Baktı şöyle, şöyle bir düşündü. Leyse müşkile, leyse müşkile. Cemaat Erdoğan, Cemaat Erdoğan yaptı. Ne demek? Sıkıntı yok. Sen de dedi Erdoğan'ın toplumundansın, Erdoğan'ın halkısın sen dedi. Yani gerçek manada Erdoğan sevgisi bu adamlarda görülüyor. Bak bir üniversite girişini anlattım, bir de bu anım böyle e, hatıra olarak kalsın. Erdoğan'ı gerçekten tüm İslam alemi çok seviyor. Şuhada el Etrak aynı zamanda bir Türk'ün mutlaka gitmesi gereken yerlerden biri olduğunu düşünüyorum. E, Salt bölgesinde bulunan Türk şehitliği. Arkadaşlar bu Türk şehitliği bin dokuz yüz yetmiş üç yılında keşfediliyor. Osmanlı birinci Dünya Harbi'nin sonunda artık mecburen bölgeden çekiliş başlayınca yaklaşık üç yüz Osmanlı askeri, bunun iki yüzü Türk olabilir, yüzü de yine Araplardan olabilir. Müslüman Osmanlı askerleri birinci Dünya Harbi'nin sonlarına doğru Filistin cephesinden çekilmeye başlarken bu üç yüz Osmanlı askeri şehit oluncaya kadar o bölgeyi vermeyeceklerini göstererek en son orada çarpışarak şehit oluyorlar. bin dokuz yüz on yedi yılları yanlış hatırlamıyorsam on üçte olabilir. E, bu yıllarda orada şehit olmuşlar e, ve kabirleri de bin dokuz yüz yetmiş üç yılında, yani naaşları bulunuyor, daha doğrusu kabir demeyelim, naaşları. Hatta biz oraya gittiğimizde sadece kemik bulduklarını söyleyenler vardı. Bu şekilde biliniyor. Orada da birçok şehidimiz var. Türk şehitliği olarak geçiyor. yirmi dört saat kesintisiz olarak Kur'an-ı Kerim okunuyor diye biliyorum. Allah e, askerlerimizin de dedelerimizin de şehadetlerini kabul etsin diyelim. Buraları da ziyaret etmeniz güzel olur inşallah. Ürdün'ün siyaseten nabzıysa siyasi sorulara, şimdi soru sorarken en son ben İslam Birliği ile alakalı olan soruyu sordum. Bunu da biraz daha kavramsallaştırarak mı diyelim, farklılaştırarak açıklama babında sordum insanlara ki çekinmesinler diye. Siyasi sorulara endişeyle yaklaşıyorlar. Yani muhbir sananlar oluyor bizi. Yani zaten bir buçuk aydır oradayım, yeni gelmişim. En son geldi böyle kayda alıyor bizi, bir şeyler yapıyor. Kardeş sen hayırdır falan diyenler olduydu. O videoları da ben üç gün içinde çektim. Hatta yorumlarda şimdi şey diyenler var. Ya kardeşim niye hep Araplara sormuşsun diyor. A K P Arapları Kalkındırma Partisi olduğu için mi? Arapları Kalkındırma Partisi. Ya ne alakası var kardeşim? Olayı siyasi bu boyuta getirmeleri çok saçma. Yani çünkü niye? Türkiye övülmüş, Erdoğan övülmüş. Ya kardeşim Türkiye'nin övülmesi, Erdoğan'ın övülmesi demek değil ki onların yüceltilmesi. Adam burada senin devletine, milletine övgüler veriyor. Sen kalkmışsın diyorsun ki ya A K P Arapları Kalkındırma Partisi mi? Niye hep Araplara sordun? Lan oğlum Ürdün'deyim lan. <laughs> İlginç ya. Çok ilginç yorumlar var. Yani yorumlarla alakalı bir videoda yapmak mı lazım bilmiyorum. Osmanlı sorularına endişeyle yaklaştılar hep. Cemal Paşa'dan dolayı. Yani Cemal Paşa ile alakalı bir takım rivayetler var. Cemal Paşa'dan olan kırgınlığın Asırlar süren hükümranlığın dönüşünde artık bölgeden çekilişte yaşanmış olduğu rivayet edilen olumsuz meseleler olduğu söyleniyor. Katletme var deniliyor. Arap aşiretlerinin isyana kalkışanlarına idam, yani vatana ihanetten dolayı diye söylenilenler var. Ve bir de bazı Arap aşiretlerinin ileri gelenlerinin kızlarına tecavüz vesaire birçok şey söyleniyor. Bu konuda ciddi tarihi araştırmalar lazım. Bu bölgenin Cemal Paşa'dan dolayı Türkiye'ye, Türk milletine bir kırgınlığı varmış diye ben algılıyorum. Ama bu kırgınlık Erdoğan'la birlikte erimiş gibi gördüm. Yani bu buzlar Erdoğan'ın one minute duruşuyla kendisinin yani İslam coğrafyasına olan duruşu, konuşmaları, Filistin'le alakalı yaklaşımından dolayı herhalde erimiştir. Erimiş görünüyor. Çünkü ciddi manada seviyorlar bizleri. Bu konu araştırmaya açık. Evet arkadaşlar, genel olarak konuşmalar bu şekilde. Video altındaki yorumlarda çok ilginç şeyler var. Belki bunlarla alakalı <laughs> bir video mu yapmak lazım bilmiyorum. Teveccühünüz olursa artık ona göre de bir video yapılır. Belki bu video bin izlenme bile almaz. Ama ben bunları izlenme için yapmadım, başta da belirttiğim üzere. Bunlar benim için bir hatıra. Akılda tazeyken yazılınca uçmaz derler. Eskiden hatıralar alınırmış, işte kitabeler yazılmış. Bir de biz de daha duygulu, daha coşkulu, daha akılda kalıcı anlatabilmek adına böyle bir video yaptık diyelim. Kanalıma abone olmayın laflarına hiç girmeyeceğim. Böyle bir şey istemiyorum, böyle bir derdim yok. Ama nedir? Kanal hoşunuza giderse arada bir uğrarsınız. Ee, benim diyeceklerim bu kadar. Vakit ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bu konularla alakalı aklınıza takılan bazı sorular olursa bunlarla alakalı da yardımcı olmaktan hiç gocunmam, memnun olurum. Kanalda son birkaç video attım aslında. Bunları da demeden geçmek istemiyorum. Muhammed Ali ile alakalı. Bence bunları izlemeniz de sizler için faydalı olur diye düşünüyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.